Kanka bu da ama yani ne yapayım?
Şak şak şak.
Şak şak gibi hayvan.
Dayı kaça kadar giriyoruz bugün? 3.
Olur.
5 saat lol.
Olur. 3 maç deyip iki maç üst üste lose alıp çıkıyoruz.
Abi çok kötü çarlar geldi ya.
<laughs> Bu ne ya? Hayatımda oynamadım ya. Yok
<laughs> Ben şimdi çıkıyoruz ha.
Tam Cash rollesene.
Aa, Tam Kençeniyor ya. Güzel güzel. Başkası oldu.
Kanka o da kanka uçar duvardan geçiyor.
<laughs> Abi çok güzel günler ya. Abi açık açık söylüyorsun ya bir de yapacağım. Kayın alma kanka duvardan geçer.
Bir de hayale tutuştur girdim mi?
Niye ki?
Oo.
Ne? Ya bu çarlar ne ya?
Kanka bu ne ya?
Karma oynar mısın?
Yok.
Hadi.
Bugün içtim.
Brent al. Yok lan Brent.
Yok ya. Brent iyi değil ya.
Vay be Nautilus oyuncuna. Oğlum hiç Braum oynadın mı lan Gökmen?
Ne alayım? Oynamadım.
Bir gün ben yasal diyorsun sen Braum al.
Olur abi.
Nautilus'umu geri ver. <laughs> Aa, ya aman.
<laughs> Ne yapacağız?
Aa,
Adam ne yapıyor?
Nautilus, Nautilus'umu geri ver. Ağlama oyna. Caitlyn oynarsan iyi. Oy.
Oo.
Birisi Cirank mı geldi? Kim istiyor? Ya kardeşim sen geç ona. Ben Blitzcrank vermem kimseye.
Sanki adamın elinden zorla aldık.
He. Tarık gireyim mi lan? Tarık giriyorum hadi.
Gir gir. Ben de giriyorum.
Tarık Jinxer. Oyna.
Alem öyle.
Oyna. Tarık
Benim şeyim yok mu ya? Hacker'ın kostümü yok muymuş?
yapın.
Bence karşı takım olacak ya. Ne diyorsun?
Bozmaz.
Yok hayır.
Ne var?
Sen o işi çoktan geçtin.
Braum'un pasifini öğrensen yeter. <laughs>
<laughs> En son ne okudun abi? Yeni <laughs> yama notlarını okudum kardeşim.
Kadar zor lan senin için.
Abi gerçekten bu e-sporcular kafayı yemiş ya.
<laughs> Biz de yedik. Ya hangi orospu da %90 takıldı ya?
Hey öyle demezsek. Adam bozamadı oyundan mı çıktı diyorsun mal gibi. Twitch Zaun'lu mu? Tam Zaun'lu tipi var. Bence o yüzden öyle.
Aynen öyle. Ama filmde gözükmüyor.
Evet.
İkinci sezonu izlemiş miydin sen?
Yok.
Ben Dora'dan izledim sezonu, şey özetini.
Doğrudan izledim.
<laughs> Gel gel 5 tap. 5 tap oğlum manyak mısın?
Evet. Oğlum niye bağırıyorsun kanka?
Ama 5 tap.
Bu kadar çok lan. Gel kanka adamlar 5 bot ya.
Ve kimse yok ondan.
5 bot kanka öleceğim şimdi.
Bok 5 bot amına koyayım. İki kişi burada. Tamam geliyorum hadi ağlama.
Kanka ejder alacağız hadi. Şey çıkınca şunu atlayacağız ha.
Çak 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 çak.
Şu çıkınca şunu atlayacağız.
Çak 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 çak.
Dakika 3-5'ten önce base atıp şey atlıyoruz.
Oğlum o zaman söylesene çarp girsek. Al işte. Yanlış yere gitmişsin gerizekalı.
Gitmedim ki ben bir yere.
Deve ikile. İkile koçu preis. Kanka şunları çek de halledek ya. Çektiğini kopardım.
Ah be.
Benim adam sıçra attı Gökay.
Kanka beni dövüyorlar. Oğlum öleceğiz daha.
Benim kaçak. Caitlyn oyundan çıkan Z. Bu oyun erken bir çekti.
Aa, anasını avradını her saniye bir tane bir şey atıyor.
Geliyorum geliyorum. Görmüyor musunuz? Geliyorum. Geliyorum Gökay oyna. Gökay.
Ya of.
Ay.
<laughs> Sana öldüm yolda. Oy. Köyüne. Köyüne köyüne. Oğlum bunlar kule almış. Ya nasıl minyonu çeker o? Allah. Lütfen oğlum bir şey yap şunlara ya. Niye kaçıyorsun?
Kaçmıyorum Gökay.
Allah öldük. Gizli gizli. Senin amına koydum çocuğu.
Onları almak lazım. Bak bir AFK'sal problemimiz var kanka. Geliyorum abi işliğe. İşliğe geliyorum. Gelemiyorum. Adam kartopu yuvarlıyor Gökay.
Ya niye benden çok vuruyor bu?
Ben kurşunu alamayacağız ya. Kurşun kişi alamayız. Aa, alabiliriz lan belki.
Oğlum çok vuruyor ya.
Dur bakayım.
Ya, ya.
Gökay geldim.
<laughs> Öldüm ya. Öldüm abi. Buradan ne alsak ya?
Evet.
Gizli gizli. <laughs> Bottan oyun bitti amına koyayım. Çıldırmaktayım şu an. Of!
Şu an
Herkes item bitirmiş.
<laughs> herkes tam. Gökay yapacak bir şey yok abi.
Abi biz niye bu Urf'ta bu kadar kötü oynuyoruz Gökmen? Bunu sanki döveriz ya. <laughs>
Gel dayı.
Aman avradını ya.
Sen de dayı. Çok.
Hayırdır dayı oğlu?
Dayı şu ejderi alamıyorum ya. Dayı çok karıştı abi.
Ben burada bir bölüm sonu canavarını buldum. Arkadan ısmarlıyorum, arkadan ısmarlıyorum, arkadan ısmarlıyorum.
Geldim geldim.
Gir gir gir.
Geldim dayı çok.
Öldürdüm dayı. Ya siktir git oradan ya.
Dayı çok bayağı tankladım.
Öldürdüm onu. Destek istiyorum.
Dayı çok ne oldu?
Kanka. Oğlum 3 kişiymiş bunlar. Woo! Tarihi de boşuna girdik ya. Daha ben kule altına girdim anasını. Anasını amına koyayım ya.
Dayı adamın amına koyarım lan.
Oo çok vuruyor bu.
Dayı yetişemedim ya.
Ya oğlum ben bir tane birden bitirmiş. Dostlar ne? Aynen hızlı ve evet hızlı ve evet. Maksat elimizin ısınmasıydı.
Aynen öyle. Ama şu an sinirlendim dayı. Bir yer daha gireceğiz <laughs> falan diyor.
<laughs>
Dayı artık win zamanı, bugün gold zamanı.
Ya gök oha 464 seviye misin oğlum sen?
<laughs> Biraz oynadım dayı ben bu oyunu.
<laughs> Oğlum Gökmen. 100K'da öbürü var.
<laughs>
Best Fines'ı. Benimki 3 seviye. Benim iki katım kadar oynamışsın yani böyle.
Tecrübe konuşuyor dayı, tecrübeliyiz. Ne yazayım dayı?
Yaz bir şeyler fark etmez. Almam kanka sen rahat ol falan yaz. <laughs> O daha iyi. LoL kitlesi ölmüş ya. Kimse tepki vermiyor artık. <laughs> Artık normalleştirdik ama ne kadar.
Vallahi ya. Bu iş normal değil.
Hele TR'de yani.
Böyle buradakiler çok konuşmuyor ya. Plata falan çıkarsak bayağı söverler. Çünkü niye biliyor musun? Buradakiler zaten burada kalacak, anladın mı bu sezonda?
<laughs>
Bunların bir amacı yok. Eğlencesine göre. Ama plata çıktı mı plata çıkmış adamın elmasa çıkma şansı artıyor, anladın mı? Hele bir zümrüte çıkalım var ya.
Birlikte çıkacak mıyız bu sezon?
Biraz dayı çok.
Aa, ben bir tuvalete giriyorum.
Hızlı gel.
Oh.
Hoş geldin. Hoş geldin dayı. Başladı mı dayı?
%100 miydi? Ben de %100'de duruyor şu an.
Bende de. Bende de %100 dayı.
Uf ya, yürü başlıyorsa.
Dayı benimki 101 oldu dayı. Dayı benimki 101 oldu.
Seri oyna. Direkt şu arka çalı etmemiz lazım.
Tamam dayı ne bağırıyor?
Şimdi olmuyor, ne oldu?
Pasif dayı pasif.
Ha, sen bilirsin.
Ben biliyorum dayı. Dayı yürü bakayım.
Ah be.
Ah be dayı. <laughs> Sen niye benden önce ah be dedin lan? Sen de oyun önce mi geliyor?
<laughs> Ne alakası var? Lan.
Dayı.
İstemiyorum. Allah Allah. Bu sıralarda bu jungle'larda bir trip var fark ettin mi? Kaybedenmişiz.
Dayı ya bunlar bizi ne sanıyor?
Kötü Yasuo Braum oyuncuları sanıyorlar Gökmen.
Dayı ya ben çıkacağım ya. Bunları kesemeyiz zaten.
Niye lan? Ah be. Oğlum nasıl Q kaçırırsın ya? Ulan Gökmen.
Dayı ya kaçınca devam etmedim.
Aynen. Sonra da beni bıraktın orada.
Ama sen de yürümeye devam ettin dayı, ben döndüm de.
Değişim rüzgarı.
Dayı bu adam ne böyle lan yana çıkarken.
2'de gireceğiz mi? 2'de gireceğiz mi?
Aha.
2'de gireceğiz mi? 2'de gireceğiz mi?
Gireriz dayı.
Artık çok geç. Bunlar da 2 oldu.
Dayı adam Q'ları tuhaf ya. Hoşuma gitmedi ya dayı. Oynayalım mı? Ah be dayı.
Hayır, dur, dur.
Dayı bu bot bas. Aa, bot basmamış dayı. Dayı çok. Tamam çıktım dayı.
Ya hay ananı avradını ya. Kanka beni çok yalnız bıraktın. Abi ikimizden biri ölecek ya. İkimizden biri ölecek demiştim ama.
Ah be. Ah be dayı ya.
Neyse seni kurtardık.
Dayıço lane'deyim.
Tamam.
Dayıço lane'deymiş oluyor.
Ekmana, ekmana. Ya bir 3 olsaydın oradan. Ya has siktir oradan ya. Senin minyon gibi.
Dayı. Dayı da sana atmamış. Dayıço oynayak mı ya? Ya dayı ben bunu.
Ya ananın avradını şimdi ya. Oğlum bu ne hasar ya? Bu ne hasar amına koyayım. Oha!
Dayı dayı.
Öldür onu.
Dayı. Dayı niye?
<laughs>
Zaten ayda yılda bir kill alıyorum ya.
Kanka aldın sandım ya. Hata etti be.
Tamam kötü oldu dayı ya.
Aynen kötü oldu. Bize kaybeden lane yazdılar yükle. Bunu yanlarına mı bırakacaksın?
Hayır. Bütünlük bariyer çok sıkıntı ya. Oynarım dayı dayı oynarım oynarım.
Ya vuramadım ki. Hay ananı avradını ya.
Dayı jungle'ı görmüyoruz dayı. Gerçi karşı jungle nasıl tutmuş lan? Çok iyi dayı. Dayı ya. Beklesene. Oynayacağım ben bunu. 6'da oynayalım.
Altıda mı gireceğiz?
Ben 6 olunca gireceğiz ben.
<laughs> Vuruyor.
Dayı oynayak ya. Şimdi oynayabiliriz.
Altı oldu ama.
Bir şey olmaz oğlum. Ezreal altısı ne yapacak bize?
Böyle öyle de yani senin altı ulti açman lazım bence.
Ha, ulti aç, ulti açacağım. Bak girdiğim gibi oyna. Farmı keseceğim ki öyle oynayacağız. Lan ne oluyor? Niye almadım? Tamam. Dayı.
Uy mükemmel ulti. Ananı avradını ya. Güzel güzel. Çık çık. Bayağı iyi oynadık. Yoksa oy tamam flash aldım. Helal. Sana beton yetmiyormuş doğru mu? TR birincisi.
Yat lan aşağıya. Gün bakmaz.
Geldin girdik mi?
Olur dayı olur. Dayı neredesin amına koyayım?
Sen neredesin oğlum?
Tam da hallettim. Dayı hareket edemiyorum.
Geleceğim geleceğim. Ulti var mı? Bende var. 10 saniye.
Dayı bunlar yine ne yapıyor? Bırakın o kontrolü.
Aldım.
Dayı çık hemen.
Gidiyorum.
Dayı çık.
Ya of of ya of ya.
Olsun.
<laughs>
Oha!
Sen aldın.
Tamam boş ver dayı boş ver. Aa şey gelmiş lan dayı. Bu kim lan? Dayı bu çocuk Türk mü? Gel dayı gel boş.
Sen çıktın mı?
Dayı ne yapıyorsun amına koyayım? <laughs> Arkada. Bunu da pushlayalım dayı.
Ben geliyorsun sandım da. Bunlara karşı çok şansımız yok ya.
20 saniye ulti dayı. Burada bekleyebiliriz ya. Base attığımızı sanarlar.
Keşke ben atmadım. 75 gol gitti. Aynen base attı.
Burası sence
Ve böylelikle base attığımızı sanarlar. Nami'ye mi giriyoruz?
bekle dayı.
Ezreal'a mı?
Ezreal gelmeyecek dayı. Nami gelecek.
Ezreal base attı ya. Girmiyorum ben sana şu an.
Nami neyine dönmedi dayı.
Ananı Nami.
Çok iyi dayı.
Aynen öyle. Var mı birader bir şey isteyen? Başka ısmarlamamızı isteyen var mı?
Dayı sanmıyorum ben. İlk kule bizde herhalde ya. Ya da Garen'de.
Önümüzde.
Garen'den önce alır mıyız dayı?
Garen. Garen aldı ya. Ama biz almışız.
Yat Garen aşağıya.
Yes.
Kendi takımımızı bile şey yapıyoruz dayı. Paraklıyoruz.
<laughs>
Dayı bu ne? Dayı ben çıkıyorum. Çıktım dayı çıktım.
Oyna oyna.
Çık çık dayı çık. Tamam dayı, dayı geldim ben.
Oğlum amına koyardık ya biliyor musun?
Dayı bana vuruyor. Bak çok vuruyor dayı ya.
Kanka işte sana sokacaktım. Al işte ya Gökmen. Vallahi alacağımız kili verdik ne.
Dayı çok vuruyor amına koyayım ya. Vallahi verdim. Hala yaşıyorum dayı.
Kanka. Oğlum ben bu Lux'ı döverim gibime geliyor ya.
Vur dayı vur.
Zor zor. Zor zor zor.
EFF basmalar lazım şu an.
Hakikaten ha. Karşı takım 4 kilo var lan. İkisini de ben ölmüşüm. <laughs>
Ve yandan da geliyorlar. Eyvallah dayı. Dayı acayip iyiyiz ya. Ekran atmış dayı bu.
Milyonlarla doymayan Yasuo.
Aynen öyle dayı bizde. Eyvallah yok. Bot pushing.
Ve Zafer Ezreal'ım. Oğlum botta ne arıyorsun?
Bak, ben kendi lane'imdeyim dayı.
Botta ne arıyorsun adamın? <laughs> Ben kendime.
Sen de.
Ne alamet bir şey. Ya baron girdiler sandım da baron çıkmadı. <laughs> Gıgı, gıgılık yazdı gıgı.
Dayı kimse bize boş şey yapamıyor ya.
Aynen öyle.
Kanka bizim bak 1809 ileriye şey maçına benziyor.
Ha. İreliako maçı mı? Ama o maçı kazanmıştık.
Kazanmadık la.
İreliako maçını kazandık oğlum.
Kazandık mı? E çok iyi dayı.
Wow. Oy, oy. Bak ya, Q atıyoruz milyona geliyor. Helal ve Garen.
Dayı bu ne?
Vur ya, ben tanklıyorum hadi. Katliamcı kattık şurada bir tane. Ve 21. dakikada maç bitiyor. Easy. Bel'Veth hak etti burada.
Güzel. Hydra da hak etti bence. Garen de hak etti. Hepsine verdim.
Hepsi hak etti ya. Ama bana iki tane veriyor.
Hemen
S8 almıştın sen. Herkes S almış lan.
34 ZP.
Herkes S almış. Tommy Angelo da bana vermiş. Kim o?
Tamam dayı hızlı başla.
Simon. Hızlı bir başlangıç yaptık dayı. Hemen yeni maç.